7. sorumuzda X cisminin zamana bağlı ağırlık grafiği göstermiş. Zamanla ağırlığı azalmış. Buna göre verilenlerden hangisi nedeni değildir diye soruyor. A şıkkı X cismi dünyanın merkezinden uzaklaşmış olabilir. Dünyanın geoid şekli vardı. Kutuplardan basık, ekvatordan şişkindi ve çekirdek bize çekim kuvveti uyguluyordu. Ne kadar yakınsak o kadar ağır, ne kadar uzaksak o kadar hafif çıkıyordu ağırlığımız. Bu yüzden birinci öncül A şıkkımız doğru. B şıkkında X cismi bir dağcı tarafından dağın zirvesine çıkarılmış olabilir. Aynı şey deniz eteklerinden dağın zirvesine çıkarken de merkezden uzaklaştığımız için ağırlık azalır. Doğru. C şıkkı X cismi bir gezgin tarafından kuzey kutbu noktasından ekvatora getirilmiş olabilir. Şuradan şu şekilde hareket ediyor olabilir diyor. Bu da olabilir. Çünkü kutuplardan basık, ekvatordan şişkin olduğu için dünya kutuplarda daha çekim fazlaydı. C şıkkı da doğru. D'ye baktığımızda X cismi bir uzay aracı tarafından Ay'dan dünyaya getirilmiş olması grafiğin tam tersinde olsaydı olurdu. Çünkü Ay'daki çekim kuvveti dünyadakinin 6'da 1'iydi. Bu yüzden yanlış olan yorumumuz Denizli'ydi.